Cristiano Ronaldo'nun Euro iki bin yirmi dörtte beş farklı rekor kırabileceğini biliyor muydunuz? Ronaldo, önümüzdeki turnuvada birkaç rekor birden kırabilir. bir. Kendisine ait olan beş farklı Avrupa Şampiyonası'nda oynama rekorunu geliştirebilir ve altı Avrupa Şampiyonası'nda oynayan ilk oyuncu olabilir. iki. Şu anki en çok şans yaratma rekoru kırk iki ile Figo'ya ait ancak Ronaldo kırk bir ile bu rekorun sadece bir gerisinde. üç. Ronaldo turnuva tarihinin en yaşlı golcüsü olabilir ve golü attığında otuz sekiz yıl iki yüz elli yedi gün olan Avusturyalı Ivica Vastić'ten bu rekoru devralabilir. dört. Bir Euro finalindeki en yaşlı golcü rekoru da onun olabilir. Bu rekor şu anda üç yıl önce İngiltere'ye gol attığında otuz dört yaşında olan en son ülkemizde Fenerbahçe formasıyla izlediğimiz İtalyan Bonucci'ye ait ve son olarak belki de Ronaldo'nun en çok kırmak istediği rekor sadece bir asist daha yaparak elde edebileceği turnuvanın en çok asist yapma rekoru. Sizce Ronaldo bunlardan hangilerini başarabilir?